Akustiği nasıl buranın? Şarkı söyledin mi hiç? Kusura bakma, burası çok kasvetli bir yer. Seni neşelendirmek istemiştim.
Boris Zaharias.
Buyurun.
Ne o? Çekiyor muyum?
Elimde şu an bir anahtar olsa hemen sizi özgür bırakırdım. Ama bunu yapmak Kadı Gıyasettin'in işi.
Kadı Gıyasettin ve Mustafa. Keşke bana onlardan söz etseydin.
Evet. Keşke sen de bana planlarından bahsetseydin. Çıkartmaya çalıştığın savaş seni tıktı buraya.
Senin gibi bir beyefendi bu saatte zindana boş lakırdı etmek için gelmez. Ne istiyorsun?
Ha. Müjdeyi ilk ben vereyim istedim. Bu gece çıkıyorsun.
Ama?
Ama seni bir süreliğine İstanbul'da misafir edeceğiz. Tabii tahkikat sonuçlanana kadar.
Aa. Yani Maya sana para verene kadar İstanbul'dan çıkmamı engelledin. Maya ile görüşmüşsün zannediyorum. Bravo Boris.
Elbette Mayer parayı verdiğinde tahkikat sonuçlanacaktır.
Maya şeytan zannederdim.
Anita, inan bana İstanbul'da çok güzel işler yapacağız seninle.
Hasan'ın bugün saldırdığı adam Rus gizli servisinin başındaki Igor Verbilo.
Kendisiyle tanıştım. Sefaretin önünde Hasan bugün adamı vurmaya çalıştı. Anlamadığım şey böyle bir adamla Hasan'ın mazisi ne olabilir?
Hasan mazisi hakkında hiç konuşmazdı. Sadece Kafkaslardan geldiğini biliyorum Devlet Aliye.
Esat Paşa bugün Hasan'ı zabitlikten azletti. Üstelik hakkında tutuklama emri çıkardı.
Önce Hasan'ı bulmalıyız. Maxim olayı da var. Hasan'ın mazisi hakkında tahkikat yapabileceğimiz herhangi birini tanıyor muyuz?